Ee, öncelikle yine tekrar buradan size teşekkür ediyorum bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için. Şimdi kısaca bizi sonradan izleyecek olanlar için sizi tanıtacağım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Cem Engin kendisi bir spor psikoloğu. Ee, psikoloji lisansını Okan Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra klinik psikoloji yüksek lisansını Üsküdar Üniversitesi'nde tamamlıyor. Daha sonrasında e, iki bin on dokuz yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne spor psikoloğu olarak atanıyor. Bakanlığa bağlı Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi projesi bulunmakta ve bu proje ülkemizde yirmi bir ilde faaliyet göstermekte.
<coughs>
Cem Bey de Sakarya Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi bünyesinde sporcularla çalışmalarına devam etmekte. Aynı zamanda da Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi e, Spor Bilimleri Antrenörlük Eğitimi bölümünde de doktorasına devam etmekte. E, kısa bir tanıtmadan sonra şimdi sorularıma geçmek istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle spor psikoloğu nedir, ne yapar ve nerelerde çalışır?
Hı hı. Spor psikoloğu, e, psikolojik faktörlerin sporcuların e, fiziksel performansına nasıl et, e, etki ettiğini araştıran e, psikolojinin bir alt alanı. E, e, aslında birçok e, çalışma alanı bulunuyor. E, yani hedef belirleme, konsantrasyon, özgüven, e, yarışma kaygısı e, gibi e, birçok e, çalışma alanından bahsedebiliriz. E, Türkiye'de e, çalışma alanlarına e, kısaca baktığımızda e, Gençlik ve Spor e, Bakanlığı bünyesinde e, çalışmalarımızı e, yapıyoruz. E, biz e, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi e, bünyesinde çalışıyoruz. E, sporcular, e, antrenörler e, haricinde e, bir de destek personellerinden yardım alıyor e, T O M bünyesinde. Fizyoterapist, e, diyetisyen, e, masör, e, aynı zamanda spor psikoloğu, e, spor psikologlarından yardım almakta. Biz de spor psikolojisi konusunda e, sporcularla e, çalışmaktayız. Onlara destek vermekteyiz. Ee, çalışma alanları e, devlette e, yine federasyonlar e, bünyesinde e, çalışabilirsiniz. E, malum birçok e, spor branşının e, Türkiye'de federasyonu bulunmakta. E, federasyonlarda e, spor psikoloğu e, çalıştırıyorlar. Özellerde ise özel kulüplerde e, çalış, çalışabilirsiniz. E, yine e, profesyonel birçok kulüp, e, büyük kulüpler daha çok altyapılara ağırlık vermiş durumda. Ee, yine futbol, basketbol, voleyboldan birçok kulübün spor psikoloğuyla çalıştığını görmekteyiz.
E, bu şekilde.
Hı hı. Tamamdır. Neden bu altı alanı tercih ettiniz?
Hı hı. E, bu arada ben şunu ekleme e, yapma, yapmak istiyorum. E, spor psikoloğunun aslında e, üç ana e, görevi bulunmakta.
Buyurun.
E, eğitimci, araştırmacı ve danışman e, rolümüz bulunuyor. Yani e, hem eğitimciyiz, e, sporculara seminerler veriyoruz. E, belli başlı bu e, saydığım hedef belirlemedir, konsantrasyon, yarışma kaygısı gibi durumlar e, konusunda. Araştırmacıyız. E, yüksek lisans, e, doktora eğitimlerine devam eden arkadaşlarımız var. E, akademide e, araştırma e, yapan e, arkadaşlarımız var, akademisyen olan aynı zamanda.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda e, danışmanız, spor psikolojisi danışmanıyız diyebiliriz.
Hı hı.
E, ikinci sorunuza e, geçeyim.
Hı hı.
E, şöyle, e, e, spor e, yani e, düşündüğümüzde e, ben klinik kökenliyim. E, fakat e, ruhsal e, rahatsızlıkların e, önlenmesinde e, yani pozitif psikolojiyi de e, düşünürsek e, en, en önemli araçlardan biri egzersiz yapmak düzenli olarak e, ve e, sporun içerisinde bulunmak. E, siz de biliyorsunuz e, bazı depresyon e, te, psikoterapilerinde ayrıca yani hafif düzeyde ise e, egzersiz de e, öneriliyor.
Hı hı.
E, e, bu nedenle ben e, sporcular ile çalışmanın e, hem e, bu ruhsal rahatsızlıkların önlenmesinde en önemli etken olduğu için e, daha rahat bir faktör olduğunu düşündüm. Hem de e, sporcular ile çalışmak, e, yani dinamik bir ekiple çalışıyorsunuz. E, yani sonrasında yine e, tabii konuşacağız. E, yarışmalara eşlik ediyoruz. E, bazen kamp ortamlarına e, eşlik ediyoruz. Yani sahadayız, antrenman gözlemlerimiz oluyor. E, dinamik bir alan. O yüzden e, bu alanı e, tercih etmek istedim.
Hı hı. Peki öğrenciyken kendinizi geliştirmek için neler yaptınız?
Şöyle, e, ben e, yani seminerler, kongreler, e, onları e, yoğun bir şekilde takip ediyordum. E, bizde de e, Tıp Ölçkün e, Psikoloji Öğrencileri Çalışma Grubu'nun e, kongreleri vardı. E, biri Okan Üniversitesi'nde olmuştu.
Hı hı.
Yani o tarz e, hem öğrenci kongreleri hem de e, yani kendimi e, mesleki olarak geliştireceğim e, psikoterapi eğitimlerine katıldım. E, bütüncül psikoterapi eğitimi aldım.
Hı hı.
E, WISC-R ve M M P I e, testlerini aldım. E, yani e, kendimi geliştirebilmek için. E, bu şekilde e, kendimi e, geliştirme yolundaydım diyebilirim.
Hı hı. Tamam. Türkiye'de spor psikoloğu olmak hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Şöyle, e, Türkiye'de e, spor psikolojisi e, gelişmekte olan e, bir alan. E, aslında yeni yeni e, tanınırlığı e, arttığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ilk olarak e, iki bin on üç, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on üç yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ilk e, spor psikologlarını alımı e, ile e, devlette e, bir e, farkındalık oldu e, kamu kurumlarında.
Hı hı.
E, tabii bu e, farkındalık e, özel sektöre de e, yansıdı ve e, artık e, kulüpler e, bir spor psikoloğuyla e, çalışmanın önemini kavradılar. Bu nedenle ben e, özellikle e, bir spor geçmişi olan ya da aktif olarak bir e, elit sporcu olan, sporla ilgilenen arkadaşların e, spor psikolojisi e, konu e, alanına e, dahil olmalarını tavsiye ederim. E, gayet keyifli bir alan diye düşünüyorum. E, tabii e, yurt dışında e, bin dokuz yüz yirmilerde e, kongreler yapılırken ülkemizde e, maalesef e, biraz e, geç kalmış durumda ama tabii ki e, ilerletmek de bizim elimizde.
Hı hı.
Yani hem akademik olarak hem uygulama alanında e, ne çok ne kadar e, biz psikoloji e, mezunları ya da öğrencileri e, ilgili olursak e, bu alanı o kadar da geliştirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. E, şu ana kadarki bu sahada geçirdiğiniz deneyimlerinizden paylaşmak istedikleriniz var mı?
E, tabii yani e, şöyle e, yani yarışma e, katılımı, yani e, yarışmalara eşlik ettiğimiz e, durumlar oluyor. E, en son e, atletizm federal atletizm e, yarışmasında ben de eşlik etmiştim. Yani orada e, sporcuyla birlikte e, o sahanın içerisinde olmak e, gayet keyifliydi. E, yani yarışma bittikten sonra direkt tribünde e, yarışmanın e, yarışma hakkında e, tartışmak, e, konuşmak e, yani e, gayet keyif vericiydi e, diyebilirim.
Hı hı.
E, tabii e, bir yandan e, psikolojik, yani spor psikolojisi konusunda danışmanlık aldıktan sonra e, motivasyonunun yükseldiğini e, geri bildirim olarak söyleyen e, sporcuların olması gayet e, sizi de e, motive ediyor diyebilirim.
Hı hı. Tamamdır. Spor psikolojisi alanında uzmanlaşmak isteyen öğrencilerinize önerileriniz var mıdır? Varsa nelerdir?
Şimdi şöyle, e, Türkiye'de spor psikolojisi konusunda uzmanlaşmak isterseniz e, bazı yollar var. E, tabii en e, önemli yol yüksek lisans yapmak.
Hı hı.
E, maalesef şu an direkt e, spor psikolojisi e, olarak e, doktora programımız yok ama inşallah sonrasında açılacaktır diye düşünüyorum. Tabii sporda psikososyal alanlar ya da B E S Y O'da ayrı e, bölümler şeklinde e, doktora yapabilirsiniz. Ama umarım sonrasında direkt spor psikolo- psikolojisi olarak da programlar açılır. Şu an yüksek lisans programları e, Hacettepe'de de var. E, Ziya Koruç hocamız e, e, yine e, e, koordinatörlüğünde bir program. Ee, yani e, yüksek lisans yapmalarını öncelikle öneririm. E, Marmara Üniversitesi'nde e, yine ayrıca e, spor psikolojisi yüksek lisans programı bulunmakta. Yani tam adıyla egzersiz ve spor psikolojisi. Onun dışında e, bir özel e, üniversitede e, yine e, isim verebiliyor muyuz bilmiyorum hani.
Verebilirsiniz, sorun yok.
Ha, evet, e, Kadir Has Üniversitesi'nde e, bir sağlık ve spor psikolojisi e, olarak bir e, program var.
Hı hı.
E, yani umarım daha da e, bu programlar e, artar diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, yurt dışında e, yine aynı şekilde e, eğitim gören arkadaşlarımız var lisansüstü olarak. E, yani imkanı olanlar da o şekilde değerlendirebilir diye düşünüyorum. E, bir diğer yolda e, spor psikolojisiyle ilgili sertifika programları var. E, yani bu e, konuda farkındalık kazanmak, e, yani bilgiler edinmek, e, bu alanı tanımak için e, o e, sertifika programlarında katılınabilir. E, ben de e, sertifika programı e, ile e, dahil olmuştum e, bakanlık e, alımına.
Hı hı.
Yani e, bunların dışında da e, yani bol bol okumalarını önerebilirim. E, spor psikolojisi kitaplarını. Yine e, kulüplerde ya da Gençlik Spor e, Bakanlığı bünyesinde staj yapmalarını önerebilirim e, öğrenci e, arkadaşlarıma. E, Yani e, bu staj imkanlarını eğer spor alanında yapabiliyorlarsa, e, yani özellerde, federasyonlarda ya da e, bakanlık bünyesinde e, şanslarını denemekte fayda var. E, çünkü uygulama alanında görmeleri e, onlar için ayrı bir e, e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi projesinde bir spor psikoloğu olarak yer almanın nasıl bir şey olduğundan bahsedebilir misiniz?
Hı hı. E, aslında e, az çok e, konuştuk ama e, şöyle, e, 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 aslında spor e, şu an e, bir multidisipliner alan haline gelmiş durumda.
Hı hı.
E, tabii ki e, antrenörlerimizin, hani hocalarımızın e, emekleri e, göz ardı edilemez e, teknik taktik konusunda. Fakat e, sporcular e, e, yani psikolojik e, konularda, yani mesela bir spor sakatlığı, e, bir sürü antrenman durumları, yoğun antrenman e, yarışma dönemleri, e, spor psikoloğuna e, ihtiyaç e, gerçekten duyuyorlar. Ve e, biz e, sporcularla çalışmaktan e, gayet e, keyif alıyoruz.
Hı hı.
E, ben de e, yani e, malum e, olimpiyatlarda da birçok e, madalya aldık. E, e, bunun e, bir parçası olmaktan, e, yani başarının bir parçası olmaktan e, ben de e, onur duyuyorum diyebilirim.
Hı hı.
E, orada dikkat ettiyseniz e, Mete Gazo, e, Gazoz'un e, bir röportajı vardı.
Hı hı.
E, şundan bahsetmişti. Yani ben e, o oku e, zihnimde e, yani belki binlerce kez attım e, o e, yarışma alanına çıkmadan önce.
Hı hı.
E, yani bu da aslında e, Mete ile e, de bir arkadaşımız çalışıyor. E, o da eşlik etmişti.
Hı hı.
E, yani spor psikologlarının olimpiyatlara eşlik etmesi de tabii ayrıca e, bir güzellik, baktığımızda faydalı.
Hı hı. Evet.
E, yani o orada spor psik- e, psikolojisini e, yani özellikle imgeleme olarak e, iyi bir şekilde kullandığını bahsetmişti. Yani e, bunların önemini e, gün geçtikçe e, daha da e, görüyoruz diyebilirim.
Hı hı. Aslında bundan da çok fazla bahsettiniz ama sporcuların spor psikologlarıyla ilişkileri nasıl diye bir sorumuz da var.
Böyle.
Heh, evet.
E, yani bizim e, aylık olarak plan e, programımız oluyor. Mesela bu ay e, etkili hedef, pardon, e, etkili zaman yönetimi e, konusunda e, sporcularla çalıştık. E, seminer e, çalışmalarımız, e, film gösterimi çalışmalarımız oluyor. E, yine grup e, çalışmalarımız ve bireysel çalışmalarımız oluyor. Şöyle, e, e, tabii e, ilişkimiz belki e, branştan ya da e, psikologdan psikoloğa değişebilir, sporcudan sporcuya değişebilir ama e, ben sporcuların, e, psikologların önemini e, her yıl geçtikçe daha da e, anladıklarını ve e, bize taleplerinin olduklarını, özellikle yani e, olimpiyat sürecinde e, spor psikoloğu ile çalışan e, sporcuların başarı elde etmelerini e, insanlar, yani sporcular gördükçe daha da e, arttığını e, ifade edebilirim.
Hı hı. Evet. Yine bununla ilişkili bir soru aslında. Spor psikologluğu halk tarafın, halk tarafından hani çok fazla bilinen bir meslek değil aslında.
Buyurun.
Bununla ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Evet. E, tabii ki yani aslında başta söylemiştik ya, e, daha yeni yeni e, gelişmekte olan bir alan.
Hı hı, evet.
E, tabii e, spor e, psikologlarının bence halk tarafından da zamanla e, önemin artacağını e, düşünmekteyim. Tabii herkes için spor e, anlayışı e, çerçevesinde e, yani egzersiz e, psikologları da e, halk ile çalışmalara yönlenirse, e, diyelim ki e, belediyeler bünyesinde e, bir egzersiz programı e, e, konuldu ve bir egzersiz psikoloğu çalıştırılıyor.
Hı hı.
E, bu bence çok güzel bir e, fikir olur. E, yine aynı şekilde e, halkın yani e, bu olimpiyatlar, e, şampiyonalarda başarılı sporcuların ile çalışmamızın e, önemini gördükçe e, değerinin daha da artacağını e, düşünmekteyim.
Hı hı.
E, bu şekilde yorumlayabilirim.
Tamamdır. Ee, bir spor psikoloğu olarak mesleğinizi tam anlamıyla gerçekleştirebilecek olanaklara sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Hı hı. E, yani şu an e, tabii e, belki e, alanda çalışan arkadaşların e, yorumları farklı olabilir. Ama e, yani Olimpiyat Hazırlık Merkezi bünyesinde e, sporcu ile e, çalışma konusunda e, yani özellikle yatılı e, branşlar ile çalışan arkadaşlarımızın e, herhangi bir e, aksaklık yaşamadığını düşünmekteyim. E, tabii zaman zaman işte fiziksel e, bazı e, problemler e, veya işte ulaşım ile ilgili e, veya spor, yani yoğun antrenman e, ya da e, yoğun yarışma döneminden kaynaklanan ya da idari konulardan kaynaklanan e, bazı e, problemler e, olabilse de alanda çalışan arkadaşlarımız için bu e, genç bakanlık bünyesinde olabilir, federasyon bünyesinde ya da özel kulüpler bünyesinde olabilir. Ama e, bizim bu alana sahip çıkmamız e, ve e, kendimizi e, geliştirmemiz e, bu tip e, arz, bu tip e, problemlerin e, çözümünde de e, etki sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani biz kendimizi ne kadar e, bu alanda e, ispat edersek, e, yetkinliğimizi gösterirsek, e, yani bu koşulların daha da iyileştirileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Ee, son iki sorumuz. Herhangi bir spor dalında yer almayan, spor yapmayan biri spor psikoloğu olabilir mi?
Buyurun. Evet. Aslında bu e, yoğun bir şekilde e, spor psikologlarına e, sorulan bir soru. Yani e, sportif geçmişi olan bir insan, yani o soyunma odasının, işte o e, yarışma salonunun e, ortamında bulunmuş, e, o da ter atmış, işte e, o ortamda bulunmuş, daha iyi yapabilir mi acaba diye insanlar e, soru soruyor.
Hı hı.
Yani yetkinlik konusunda. Ama tabii şöyle bir durum var. E, tabii ki yani bir sportif geçmişi olan e, arkadaşlarımız ki e, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızdan da e, milli okçu olan var. E, yine maraton e, e, koşucu olan arkadaşlarımız var. Tabii e, farkındalık olarak e, bir nebze belki e, sporcu ile e, e, nasıl diyeyim, e, empati, empati e, kurmak açısından belki daha e, avantajlı olabilir bizden ama eğer bu e, alt alanın, bu bilim dalının e, gerekli e, teorik bilgilerine hakimsen, e, ben e, sportif bir geçmişi olmayan bir e, psikoloğun da bu alanda başarılı olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, biz e, sporcularla e, yarışma ortamlarında, antrenman ortamlarında e, o sportif e, jargona da e, az çok hakim e, olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu nedenle o, e, o yani e, o konuda e, herhangi bir e, arkadaşlarımızın da e, bir kafasında e, soru olmasın diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani çok büyük bir kıstas değil anladığım kadarıyla.
E, evet.
Hı hı. E, son olarak e, spor psikolojisi hakkında bilgi edinebileceğimiz kaynaklar önerebilir misiniz? Bunu dilerseniz röportajdan sonra mail olarak da atabilirsiniz ya da şu anda da söyleyebilirsiniz, fark etmez.
Hı hı. E, evet, şöyle tabii ki e, belli başlı kaynaklar var. E, e, belli başlı kitaplar, e, kaynak kitaplar e, kullandığımız. E, Belli başlı internet sitelerinden de e, yararlanabilirler. E, benim e, Instagram sayfamı da takip edebilirler. Orada da paylaşımlarda bulunuyorum. E, dilerseniz onları yazılı olarak e, sonrasında paylaşabiliriz.
Tamamdır. Tamamdır. Ben o zaman onları açıklama kısmına eklemiş olurum.
Hı hı.
Ee, tamamdır. Ben çok teşekkür teşekkür ediyorum sorularınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, öğrenci arkadaşlarımızla e, birlikte e, bu fırsatı e, bize sunduğunuz için ben teşekkür ediyorum.
<chuckles> <chuckles> Sağ olun. <chuckles> O zaman iyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar. E, sizlere de e, başarılar diliyorum e, öğrenim hayatınızda.
Teşekkürler. Ben de başarılar diliyorum size.
<laughs>
<chuckles> İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler. Sağ olun.